C H P İl Başkanlığı tarafından başlatılan kırk bir günde kırk bir mahalle gezisi Abdullahpaşa Mahallesi ile başlamıştı. İl Teşkilatı bugün de Salıbaba Mahallesi'nde vatandaşla buluştu. C H P Elazığ İl Teşkilatı'nın kırk bir günde kırk bir mahalle gezileri devam ediyor. Bu kapsamda İl Teşkilatı gezilerinin ikinci gününde Salıbaba Mahallesi'nde vatandaşla bir araya geldi.
Burası bu kadar geride nasıl bırakılmış, nasıl unutulmuş?
Her, her, her dönem yüzde doksan oy verirsen unutulur.
İlginç.
Niye unutulur?
Doğru.
Niye unutulmuyor?
O da bir, o da farklı bir bakış açısı, doğru bir bakış açısı.
Tabii. Ya bir günde sandıklar boş gitsin.
Evet.
O zaman sen bak hele oy gelir mi gel.
Nasıl olsa garanti şekline bakılmış.
Tabii muhakkak hiç. Sahibi olmayan bir, bir yere hiç kimse bir şey yapmaz.
Eyvallah, doğru söylüyorsun.
Hiç.
İnşallah halledeceğiz.
İnşallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler nasıl? İyisiniz inşallah. Yaramaz bir şey inşallah. Çok şükür, hamdolsun. İdare ediyoruz. İş güç işte. Biliyorsun esnafın durumu çetin.
C H P Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran ve beraberindeki heyet Salıbaba sakinlerinin sorun ve taleplerini dinledi.
Yani iyi diyelim.
Ama mahalle boş ya.
Sorunlar büyük yani. Sorunlar büyük. Hani biraz önce ablaya da söyledim. Yani bunu eğer muhalefet yapılacaksa gerçekçi olması lazım. Yani gerçekten içi dolu olması lazım. Yani yani bir şeyler değiştirebilmesi lazım yani.
Doğru.
Caydırıcı olması lazım.
C H P Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, mahalle gezilerine devam edeceklerini belirterek vatandaşların sorunlarının çözümünde takipçisi olacaklarını söyledi.
Mahalle ayakta durabiliyorsa e, hala burada çalışır bir okul, e, hizmet verir bir caminin olmasından kaynaklı. E, ikisinin burada oluşu sadece burayı ayakta tutan iki değer. Ben burada önce öğretmenlerimize, e, sonra camimizin imamına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü burada hala vatandaşı bir arada tutmaya çalışıyor. Bir mahalle yok olmasın. Bir an evvel Salıbaba'da yerinde e, kentsel dönüşümle buradaki hayat tekrar canlansın diye istiyoruz. E, ben bu konunun takipçisi olacağıma buradan herkese ilan etmek istiyorum. E, buranın da bir an evvel Karşıyaka'yla birlikte, alt Karşıyaka'nın bir bölümüyle birlikte buraların birleştirip tekrar yerinde kentsel dönüşümün alınmasını talep ediyoruz.